Bir sesin ardından Ümit Aktan'a veda. Coşku dolu bir maç anında milyonları aynı heyecanda buluşturan o anlatım ve aramızda olmayan bir usta Ümit Aktan.
Hami kontrol ediyor. Arkadan Çetin çıkardı ortaya doğru. Abdullah istiyor. Abdullah vermiyor. Hami ve gol!
Ümit Aktan sadece bir spiker değil, bir neslin spora olan tutkusunu sesine taşıyan, yaşayan bir efsaneydi. Genç yaşta Galatasaray altyapısında başlayan o sevda bir sakatlıkla son buldu ama o tutku hiç azalmadı. Sahalardan mikrofon başına uzanan bu yolculuk onu Türk spor basınının unutulmaz isimlerinden biri haline getirdi. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında T R T'de başlayan spikerlik serüveni kısa sürede yalnızca maç anlatımı değil, bir kültürün sesi haline dönüştü. yetmiş altı yıllık ömründe spora, ekranlara ve insanlara saygısını hiç yitirmeyen Ümit Aktan, artık aramızda olmasa da sesi hafızalarımızda, anlatımı gönüllerimizde yaşamaya devam edecek. Bugün sadece bir spikeri değil, bir sesi, bir anıyı, bir kültürü uğurluyoruz. Mekanın cennet olsun büyük usta.